Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hazırladığım video içeriği benim düşüncelerimle alakalı olmayacak. Bizler farkında olmasak da içimizdeki bir kesim ısrarla kabul etmese de Türkiye'nin gücü sürekli artmakta ve bu başta komşularımız olmak üzere dünyada da hissedilmekte. Bugün sizlere komşumuz Yunanistan'da Real News gazetesinde yazar olan Paunis Nikolas'ın kaleme aldığı ve geçen hafta yayınlanan makalesini aynen aktaracağım. Artık dünyadaki medya kuruluşlarının internet siteleri mevcut ve bu sitelerin içeriklerinin İngilizce çevirileri de bulunmakta. Bu makalenin İngilizce halini görmek isteyen arkadaşlar Real News gazetesinin real nokta gr adresini ziyaret edebilirler. Videoya başlamadan önce beğenip paylaşarak destek olmayı unutmayınız. İşte Paunis Nikolas'ın o makalesi. seksenli ve doksanlı yıllar Türk-Yunan ilişkilerinde bizim için altın yıllardı. Soğuk Savaş nedeniyle her iki ülkede NATO içerisinde olduğundan ilişkiler belirli bir dengede gidiyordu. iki bin yılına kadar bizler ekonomik ve siyasi yönden Türkiye'den daha güçlü durumdaydık. Nüfusumuz Türkiye'den her ne kadar az olsa da ülkenin Avrupa Birliği'ne olan muhtaçlığı bize bariz bir üstünlük sağlıyordu. Silahlanma yarışında da aramızda eşitlik vardı. Sonuçta Türkiye ile bir çatışmaya girmedik ama Avrupa kozunu kullanarak istediklerimizin büyük kısmını da karşılayabiliyorduk. Ancak iki bin yılı itibariyle ülkenin başlattığı ekonomik gelişme hamlesi bizim için işlerin ters gitmeye başlamasına neden oldu. İlk önce ekonomik büyüklük olarak bizi ikiye katladılar. Yeni ihracat pazarlarına yönelmeleriyle birlikte A B'ye olan ihtiyaçları eskisine oranla çok azaldı. Sadece ekonomik gelişme değil, savunma sanayilerinde de büyük gelişme gösterdiler. Türkiye silahlarının büyük çoğunluğunu Amerika ve Avrupa'dan karşılarken ülke şu an büyük bölümünü yerli üretiyor ve Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle iki bin yirmi üç itibariyle yüzde yüz kendi silahlarını kullanacaklar. Bizim yaşadığımız ekonomik kriz Yunanistan için şu an tam olarak hissedilmese de gelecekte felaket derecesinde sonuçlar ortaya koyacak. Doğu Akdeniz ve Kıbrıs açıklarında bulunan doğalgaz kaynakları Yunanistan için can suyu olacak durumda. Ancak Türkiye engeli Yunanistan'ın aşması gereken en büyük engel olarak karşımızda duruyor. Ülke Kıbrıs'ın bir bölümüne sahip durumda ve orada yaşayan halkın da bu zenginlikte payı olduğunu iddia ediyor. Oysa ki hem Avrupa Birliği'nde hem de dünyada Türkiye'nin iddia ettiği gibi Kuzey Kıbrıs adında bir devlet tanınmıyor. Dolayısıyla Türkiye hem Kıbrıs'ın hem Yunanistan haklarını da ele geçirmeye çalışıyor. Bu durum Türkiye'nin Avrupa üyelik sürecini de büyük tehlikeye sokuyor.
Peki Türkiye son yıllarda nasıl bir güce ulaştı da bu derece direnç gösterebiliyor? Bunun için en güzel örnek Suriye'de yaptığı Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatları olacaktır. Türkiye özellikle Zeytin Dalı harekatında gövde gösterisi yaptı. Silahlı insansız hava araçlarıyla yaptığı operasyonları sürekli dünyaya servis etti. Ayrıca şehir savaşlarında kimsenin tahmin etmediği kısa sürede başarı sağladı. Bulunduğumuz bölgede insansız hava araçlarıyla böyle harekat yapabilecek Türkiye'den başka tek ülke İsrail. Türkiye gerçek savaş ortamında hem insanlı hem insansız araçlarını denediği için çok büyük tecrübeler kazanıyor. Türkiye ile aramızdaki fark kara kuvvetlerinde bu haldeyken denizde de durum bizim için endişe verici boyutlara ulaştı. Artık kendi gemilerini üretiyorlar. Türklerin ürettiği gemilerin nasıl bir teknolojiye sahip olduklarını tam olarak bilmiyoruz. Ancak bizzat bizim tecrübe ettiğimiz iki olay yaşandı. Birincisi, Türkler Milgem adını verdikleri savaş gemilerini üretti. Gemiler hakkında Türkiye'nin açıkladığı kadar bilgiye sahibiz. Söylenen bu gemilerin radara yakalanmama özelliklerinin bulunduğu ve elektronik harp yapabildikleri. Bizler Ege Denizi'nde on iki mil hakkına sahibiz. Türkler bunu ısrarla kabul etmiyor. iki bin on yedi yılında bize ait olan kısma Milgem gemilerinden birisini göndermişler. Ancak bizim radarlarımız bunu fark edememiş. Daha sonra Türk Deniz Kuvvetleri geminin rotasını yayınlayınca bizim anca haberimiz oldu. İkinci olay ise şu. Türkiye tamamen kanunsuz olarak Doğu Akdeniz'de hem sismik araştırmalar yapıyor hem de sondaj faaliyetlerine başladı. Bu gemilerini ise sürekli kendi ürettikleri gemilerle koruyorlar. Yunanistan ise Fokas ve Salamis fırkateynlerini önleme yapmak için bölgeye gönderince Türk savaş gemileri tarafından yoğun bir elektronik harple ve engellemeyle karşılaştılar. Bunun üzerine bizim gemilerimiz geriye dönmek zorunda kaldı. Türkler adeta Kıbrıs açıklarında kendi güvenlik çemberlerini oluşturmuş durumdalar ve kimsenin yaklaşmasına da izin vermiyorlar. Paramız olmadığı için Fransa'dan savaş gemisi kiraladık. Onun da ne zaman geleceği belli değil. Sahip olduğumuz savaş gemilerinin teknolojisi Türklerin çok gerisinde kalmış durumda. Bizler bunlarla uğraşırken Türkiye aynı anda iki adet uçak gemisini yapmaya başladı. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında bu gemileri kullanmaya başlayacaklarını da ilan ettiler. Hava kuvvetlerinde de durum farklı değil. Bizler Amerika'nın kapısında yeni F on altılar alabilmek için uğraşırken Türkiye hem F otuz beş uçaklarını almaya başladı hem de tamamen kendisinin üreteceği beşinci nesil T F X savaş uçağı projesini yapmaya başladığında ilan etti. Ülke füze teknolojisini de yakalamış durumda. Şu an sahip olduğu füzelerle Yunanistan'ın istediği bölgesini vurma kabiliyetine kavuştu. Peki biz bu durum karşısında ne yapıyoruz? Ülkemiz yaşadığı tüm zorluklara rağmen Türkiye'ye karşı haklarını korumaya çalışıyor. Türkiye'nin işgaline karşı Mısır, Kıbrıs ve İsrail ile dışarıdan da Amerika'nın desteğiyle işbirliği yapıyoruz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir tehlike var. Türkiye ile gerçek bir savaş yaşanması durumunda bizim Türkiye ile tek başına savaşma durumumuz ortaya çıkabilir. Mısır ve İsrail her ne kadar bizimle bir görünse de Mısır'ın Türkiye'ye karşı koyacak bir gücü bulunmamaktadır. Bölgede sadece İsrail Türkiye'ye karşı savaşabilir gözükse de bizim yanımızda olup Türkiye ile gerçek bir savaş yaşamak istemeyecektir. Dolayısıyla Yunanistan'ın haklarını korumaya çalışırken savaş durumunda hem Ege Denizi'ni hem de Batı Trakya başta olmak üzere elindeki toprakları kaybetme riski de bulunmaktadır. Amerika'ya da fazla güvenemeyiz. Çünkü Amerika çıkarları gereği bir anda Türkiye'nin yanına geçebilir ve Türkiye'nin Yunanistan'ın topraklarına sahip olmasına da ses çıkarmayabilir. Türkiye'ye karşı şu an Rusya ile de denge politikası oluşturmamız zor. Çünkü ülke petrol boru hatlarıyla Rusya ile ilişkilerini sürekli geliştiriyor. Ayrıca Putin'in Türkiye'den vazgeçip Yunanistan'ı tercih etmesi de imkansıza yakın bir olasılık olarak karşımızda duruyor. Benim buradan Yunanlı siyasetçilere tavsiyem Türkiye ile aramızdaki sorunları silahla değil diplomasiyle çözmeye çalışmaları. Çünkü Yunanistan ile Türkiye'nin arasındaki hem ekonomik hem de askeri fark çok açılmış durumda. Bizim artık bu farkı kapatmamız imkansız. Devlet yönetmek akıl işi olduğundan bizim de kuru milliyetçiliği bir kenara bırakıp gerçeklere göre hareket edip Türkiye'nin sahip olduğu gücü kabul etmemiz gerekiyor. Bu makaleyi yazmaktaki amacım ülkemizi kötüleyip Türkiye'yi yüceltmek değil, gerçekleri tüm çıplaklığıyla önünüze koymaktır. Evet arkadaşlar, makale işte bu. Videonun başında da belirttiğim gibi isteyenler real nokta gr sitesini ziyaret ederek bu makalenin İngilizce haline ulaşabilirler. Türkiye tarihine döndükçe her alanda yerlileştikçe güçleniyor ve bunu herkese hissettiriyor. Tarih boyunca Türkiye'nin en büyük düşmanlarından olan Yunanlılar bile bu gerçeği itiraf etmeye başlamışken içimizde hala bazıları ısrarla bunu görmemeye çalışıyor. Birçok videomda söyledim, tekrar söylüyorum. Osmanlı'dan çok daha güçlü bir dev doğuyor arkadaşlar. Gelecek bizim için çok güzel olacak. Buna emin olun ve bu gücün yükselişin keyfini çıkartın.